Pensilvanya mitinginde suikast girişiminde kulağından yaralanan Cumhuriyetçilerin başkan adayı Donald Trump seçmenin karşısına bu kez kurşun geçirmez cam kabin içinde çıktı. Miting alanındaki güvenlik önlemleri de had safhadaydı. Cam kabinin ardında konuşan Trump'ın hedefinde rakibi Kamala Harris vardı.
Amerika'nın eski başkanı, aynı zamanda yeni başkan adayı Donald Trump suikast girişimine uğramış, uzun bir süre meydanlardan uzak kalmıştı. Dün ilk kez Kuzey Carolina'da açık havada seçmenleriyle buluştu ama bu kez kurşun geçirmez camın ardındaydı.
Four years ago, our country was strong and respected like never before. Our allies admired us. Our enemies feared us because everyone knew that as an American president,
Gizli servis Trump'a bir süre kapalı mekanlarda miting yapmasını önermişti. Bu hafta açık hava mitingine yeşil ışık verildi ama kurşun geçirmez cam kullan denilerek. Trump da öyle yaptı. Önlem bununla da sınırlı değildi. Ek duvarlar örüldü, çevreye konteynerler istiflendi, çatılara keskin nişancılar yerleştirildi. Trump kurşun geçirmez camın ardında hedefine kilitliydi. Rakibi Kamala Harris'e.
if Comrade Kamala wins this November, World War Three is virtually guaranteed to happen. Everything she touches, she destroys. Everything that she's touched, you look at her life,
Bir destekçisi tribünde fenalaşınca kayıtsız kalamadı, camın arkasından çıktı, destekçisinin yanına gidip sarıldı. Trump demokratları hedef alıyor, kongre sürecindeki demokratlar da Trump'ı. Eski başkan Barack Obama dakikalarca alkışlanarak geldi kürsüye, Trump'ın tehlikeli olduğunu anlattı.
There's the childish nicknames, the crazy conspiracy theories, this weird obsession with crowd sizes. From a president, it's just dangerous.
Yine eski başkanlardan Bill Clinton da sahnedeydi. Ay farkıyla Trump'tan yaşça küçük oluşunu espri konusu yaptı.
Two days ago, I turned seventy-eight, the oldest man in my family for four generations. Is I'm still younger than Donald Trump.